Buna göre demiş falan fıstık. Tamam, soruyu okuyalım. Bir çiftlikte A ve B kümesinde bulunan kümeslerinde bulunan tavuklar ve ördekler ilgili bilgi aşağıda verilmiştir. Bu kümeslerde kırk ördek yüz tavuk olmak üzere toplamda yüz kırk tane hayvan var. Tamam. A kümesindeki tavukların sayısı B kümesindeki ördeklerin sayısına eşittir. He. B kümesindeki tavukların sayısı A kümesindeki ördeklerin sayısının dört katıdır. Tamam. Ördekler günde iki yumurta, tavuklar ise bir yumurta yum- yapıyor. Buna göre demiş B kümesinde elde edilen günlük yumurta sayısı kaçtır demiş. Arkadaşlar genelde e, bu tarz sorularda tablo oluşturun. Bak mesela şimdi A kümesi var, B kümesi var değil mi dostlarım? Şimdi bunlar ne arkadaşlarım? Burada ne var? Ördek olsun. Burada ne olsun? Pardon, tavuk olsun. Burada ördek olsun. Dediğimizde yazmış farklı oldu. Ha. Şimdi tablo oluşturalım arkadaşlarım. Tabloyu yerine koyalım. Bak A kümesindeki tavukların sayısı B kümesindeki ördeklerin sayısına eşittir. A kümesindeki tavukların sayısına ben x dersem B kümesindeki ördeklerin sayısına eşit. O zaman burası x olmaz mı? Bak burayı, bu tablo nasıl okunuyor arkadaşlar onu anlatayım. Bilmeyenler için bak. Tavuklarla A'yı kestirsem A'yı bulurum. Ee, B ile Ö'yü kes, yani B kümesiyle ördekleri kestirirsem de ördeklerin B kümesindeki sayısını bulurum. Tamam mı? Bu tablo böyle okunuyor arkadaşlarım. Devam ediyorum. Ee, B kümesindeki tavukların sayısı A kümesindeki ördeklerin sayısının dört katı. B kümesindeki tavukların sayısı B kümesindeki tavukların sayısına ben arkadaşlarım dört tane Y diyeyim. A kümesindeki ördeklerin sayısının dört katı. O zaman burayı da şöyle Y desem bak. A kümesi ördeklerin sayısına Y dedim. O zaman B kümesi ördek tavukların sayısı dört Y olur. Tamam. Şimdi soru bitti. Artık bize ne istiyor yerine koyacağız. Şimdi bu kümeslerde kırk ördek yüz tavuk olmak üzere. Arkadaşlarım şurası x artı dört y tamamı tavukların sayısı değil mi? O da kaç tane arkadaşlar tavukların sayısı yüz değil mi? Aynı mantıkla şu alt alta toplarsam x artı y de ördeklerin sayısı değil mi tamamı? yirmi diyelim o da. Pardon kırkmış. Bana soruda zaten bunları vermiş. O zaman ben dostlar yazıyorum. X artı dört y yok etme metodu kullanacağım. Eşittir yüzmüş. X artı y eşittir kırkmış. Gençler ben şuraya x'le çarparsam, pardon buraya x'le çarparsam x artı dört y eşittir yüz yapar. Eksi x eksi y eşittir eksi kırk yaptı. Taraf tarafa toplarsam gençler x'ler zorladı. üç tane y eşittir altmış. Buradan y eşittir yirmi geldi. Şurada denklemde yerine koyarsak x artı yirmi eşittir kırk ise x de buradan yirmi geldi. Yani x ve y yirmiymiş, tamam. B kümesinde elde edilen günlük yumurta sayısı kaçtır? Arkadaşlarım B kümesinde elde edilen günlük yumurta sayısı. Ama bana şurada bir bilgi vermişti. Ördekler günde iki yumurta, tavuklar ise bir yumurta yapıyor. Yani arkadaşlarım şurası ördekler x mi? Yani ben x çarpı iki dersem yani burası yirmi çarpı ikiden kırk geldi. Ördekler dört y'ydi. Yani dört çarpı yirmi çarpı pardon tavuklar Bir yumurta yapıyordu. bir dedim. Burası da seksen yaptı. kırk ile seksen toplarsam da yüz yirmi tane günlük yumurta ulaşmış oldum. Bakın bir de anlatıyorum dostlar. Şimdi B kümesindeki tavuk sayısı dört Y. Tavuklar günde bir tane yapıyordu. dört çarpı yirmiden seksendi burası. Bir tane seksen seksen yaptı. Ördekler günde iki tane yumurtluyordu. X sayısı yirmi eşitti. yirmi çarpı ikiden kırk yaptı. Topladığım zaman arkadaşlarım yüz yirmi toplamdaki B kümesindeki yumurta sayısını bulmuş oldum dostlarım. Okey mi bu?